Herkese yeni videodan selamlar dostlarım. Ben Enes, hepiniz yeni bir Zula videoma daha hoş geldiniz. Bugün bayrama özel yeni ZP'Lİ AKS geldi. Onu oynayacağız. Bakalım içinden güzel bir şeyler çıkarabileceğiz mi? Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Şimdi gördüğünüz gibi oyuna yine AKS geldi. Bayram özel. Buradan da hepinizin bayramını kutluyorum. Bayram özel yeni AKS geldi. 6900 ZP. Bugün bunu oynayacağız. Burada tek amacım şu Aug'un mekatronik refleks üst eklentisini çıkartabilmek. Bana dün takma değiştirici çıktı. Şöyle göstereyim. Ürünlerde herhalde. Evet, şurada. Şu markete girdiğimizde ürünlerde bakalım nerede o. Takma değiştirici 10.000 lira. Ya bana çıktı, ben bir anda almayayım dedim. Sonra baktım, aklıma geldi 10.000 lira oldu. 10.000 za oldu. Sonra hemen aldım ama adımı değiştirmeyeceğim. Sadece dur. Bir şöyle hemen bir başlayalım, haydi bismillah diyorum. Bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkartırız. Bunu geçiyorum. Buna hiç gerek yok. Şu Aug'un refleksini ver bana. Üst eklentisini ver artık bana. Cidden şu onu istiyorum bak. Dünden beri onu almak için açtım da hiç gelmiyor ya. Hiç şans yok herhalde. Şöyle biz ilk baştan bir sunucumuzu değiştirelim. Sunucu 32'ye girdik. Şöyle bir AKS'den haydi. Bari buradan ne verebilir? Kral kasa versin ya da kraliçe kasası falan. Bu Vandetta, Süper Vendetta da bayağı iyi ama çıkmıyor. Oranları düşük büyük ihtimalle. Burada ne varmış? 1 milyon ZP. Şimdi geçiyoruz. Olgun Bonlar desene gerek yok. Ben istemiyorum. Başarı arttırıcı geldi ya. Bugün şansımız yok herhalde. Çünkü şu anlık kötü başladık. Bakalım neler gelecek. Destek kası geldi. Hiç gerek yok. Şu Aug'un üst eklentisini ver bana. Vendetta siyah susturucu geldi. Bunu alıyorum tabi. Belki almasam yanacaktım. O yüzden ben garanti alayım işimi. Şöyle buradan yandı direkt. Buradan tam güzel bir şey versin diyecektim. Başlattım. Buradan şu Süper Vendetta susturucu gelirse cidden bayağı güzel olacak. Gelmedi. Geçiyoruz. Hadi buradan bir ver artık Aug'un üst eklentisini. 2020 verdi. Bir daha geçiyoruz. Buradan şu 3 milyona verebilir. Ne başka ne verebilirsin? Neon üst eklenti. O bu da güzel aslında. Şöyle bir daha başlattım. Hadi ver buradan bir kral kasa. Kral kasa istiyorum buradan. Vermedik. O zaman geçiyoruz. Bugün şansımız yok herhalde nedense. Takmak değiştiriciye gerek yok zaten.
Şöyle geçtim. Hadi buradan güzel bir şey ver artık ya. Yanmasın da güzel bir şey versin ama. Abi ya. Bugün sunucuyu değiştireyim. Bugün şansım yok büyük ihtimalle. Çünkü dün bayağı güzel şeyler çıkardığım için olabilir. Şöyle bir tekrardan 20.000 Z, 20.000 XP varmış burada. Ona gerek yok. Şuradan artık bunu ver Allah aşkına ya. Vallahi bak çok istiyorum. Yandı. Zaten 10 hakkımız var. 10 hakkımız var oynayabilmek için. Şu an kaç kaldığını bilmiyorum. Kaç kere açtık hiç bir fikrim yok. Vendetta G ben bunu alırım. Bu şu an son şansımız herhalde. Evet, geçiyorum. Buradan şunu ver artık. Vermiyor abi. Onu var ya hayatta vermez. Büyük ihtimalle vermeyecek onu. Buradan platin şans kasası verebilir. Ama bir tane koymaları bence kötü olmuş. Hakkımız bitti mi? Bitmemiş o. Bir tane daha var o zaman. Son hakkımızı kullanıyoruz. O yüzden yanma. Rica ediyorum yanma. Buradan ver seçmeli oyuncak kartı. Vermedi. Geçiyoruz. Hadi bak. Buradan güzel bir şey istiyorum bak. Şu Gladio kası verebilir. 3 tane, 3 adet veriyormuş. Ne verdi? MPT 76 efsane garantili desteği ve hakkımız bitti, evet. Geldik şimdi ödülleri açmaya. Şöyle sunucu 30'a girdim ben, sunucu 30'da. Uuu, baya güzel bir desteler var şuradan. Şuradan şunu açayım şöyle. Cidden baya kötü çıktı. Ben bu sunucu uğurlu gelmedi herhalde. Şöyle bir sunucu 9'a girelim. Buradan ilk başta bir bunu açalım. Terminator alt eklenti garantili deste. M6 LVRC çıktı. Sonra buradan ne açabiliriz? Neon 3 eklenti açtım. Güzel bir silah gelirse iki tane efsanevi. Scoot'a geldi. Oo güzel. Bakayım benim sunucum nasıl? Oo cidden baya baya güzel oldu. Buna ne takabiliriz? Zehir. O neon. Uf. İkisi var ya cidden çok uyumlu oldu. Şunu da taksak uyumlu oldu. Uf, cidden baya güzel oldu. Tek attık diyebiliriz yani. Şöyle MPT 76 efsane garanti desteği açtım. Ne çıktı? Mekatronik desen. Bu da güzel. Ve kaldık geldik iki desteği. Sunucu 88'de son sunucumuzu da açalım. Vendetta siyah susturucuyu açmadan Vendetta G'yi açtım. Bakalım hadi güzel bir silah. Fatih çıktı. Bu da güzel.
Of, güzel silahlara ve şeyleri çıkarttığımı düşünüyorum. Ve son olarak bunu açtım. Hadi bundan da güzel çıkarırsak. Uy! Aga ne yapıyorsun? Oga çıkardık. Uy! Ama benim avukta var. Ama yine de olsun cidden oynadığım silahları çıkardım. Ön eklentiye gel. Uf, bu da güzel aslında, bakayım. İkisini de kullanırım ben. Cidden bayağı güzel oldu. Şöyle şimdilik bunu takayım. Cidden bayağı güzel oldu. Yani AKS'de kötü şeyler çıkarttık dedim ama güzel şeyler çıkartmışız ve güzel silahları da çıkardık. Bugün şansımız yok demiştim ama şansımız varmış. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda burada sona geldik. Video beğenseniz alttan beğenmeyi ve kanalımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.